Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Manyak bir video çekiyoruz bugün arkadaşlar. Bugün e, Artvin'den geldim. İki gün oldu Artvin'den geleli. Malum araba aldık geldik kuzenle birlikte. Arkadaşlar bu ilk arabam değil. Yani aile olarak ilk arabamız değil. Bu dördüncü araba. Bu sefer ticari aldık. Geniş bir araba diye, hani bir yere gittiğimiz zaman rahat bir konumda olsun diye, istediğimiz her şeyi arabamızın bagajına yanımıza alalım diye. Fiat Fiorino altı ileri otomatik vites bir araç aldık kendimize. Artvin'den geldik. Yol yorgunuyuz. İstanbul'a gelir gelmez hemen dedik ki bir tanıtım videosunu çekelim. Bir öncelikle bir arabamızı gösterelim dedik. Kuzen bir önce bir arabamıza doğru yürüyelim. Şöyle arabamızı da göster. Arabamız da burada arkadaşlar. Hemen devir daim işlemlerini bitirdikten sonra plakayı İstanbul yaptık. Plaka sıfır dokuzdu. Artvin'di. İstanbul plakası yaptık. Yok pardon, sıfır sekiz herhalde plakası, öyleydi herhalde. Şöyle arabamızı da göster. Şöyle bagajımızı da açalım. Arkadaşlar arabamız full orijinal, hatasız bir araç. Ee, K M olarak da seksen yedi binde kilometre yok. Araba modeline göre kilometre yapmamış, hiç ezilmemiş, ağır yüke vurulmamış. Aracımız Artvin'de bir köyde, köy arasında kullanılmış. Aracımız daha önce bir özürlü aracıymış. Ondan dolayı böyle kilometresi yapılmamış. Yoksa bu araba İstanbul'da olsaydı şu an belki iki yüz bindeydi bu arabanın kilometresi. Belki iki yüz elli bindeydi ya da daha aşağılardaydı ama bu şekilde kalmaz yani bu aracımız. Ondan sonra aracımızı aracımız bu şekilde. Şöyle etrafında da dolanalım. Konuşarak etrafında da dolanalım. Arkadaşlar Allah herkese nasip etsin. Kuzen bunu buldu. Dedi ki ben dedi bir araba buldum. İşine gelir mi? Gidebilir miyiz Artvin'e? Bir bakarız dedim önce bir aracımıza. Aracımız nasıl? Hani resimlerde göründüğü gibi mi? Biz araç sahibini görüntülü aramak istedik. Tabii kabul etti alacağımız abimiz. Biz görüntülü aradık. Aracımızın yanından etrafını döndürdü. Bize gösterdi içini dışını. Ondan sonra araç resimlerde göründüğü gibi çıktı. Yani videoda da aynıydı. Biz dedik tamam gidelim Artvin'e. Gittik Artvin'e. Artvin, bu arada Artvinli olan insanlara selam söylüyorum. Selamun aleyküm. Kendine iyi baksınlar. Artvin çok güzel bir yer. Gidip görmek, gidip görmenizi tavsiye ederim. Yani bundan dolayı hem de farklı bir memleket görmüş olduk. Aracımız da şu şekilde arka koltukları tıkırt diye hemen kapımızı açtı. Kuzen senin koltuğun.
Ben araç sürüyorken kuzen uyudu tabii. Minderi de aldı başının altına. Aracımız arkadaşlar şunu da kaldırırım, koltukları yani bugün iki bin yirmi model bir araç gibi koltukları var. Hiç yıpranmamış, deforme yok, sigara izi yok, sigara delikleri yok, ne bileyim ee, herhangi bir deforme yok, leke yok, hiçbir şey yok yani araç çok temiz kullanılmış. Alan abimize şimdi yani bu şekilde kullandığı için çok teşekkür ediyoruz. Arabasını, arabanızı sevin arkadaşlar. Yani araba sevilir. Hani nasıl diyeyim? Allah herkese nasip etsin. Şöyle ön tarafı da alalım. Aracımız altı ileri otomatik vites, normal beş vites arabalarla karıştırmayalım. Hani gitmiyor diyorlar. bir üç motor gitmiyor diyorlar ama inanmayın. Ben gayet çok güzel geldim. Rahat bir konforla geldim İstanbul'a. Vites tabi diğer detay olarak gösterdiğim zaman bu normal vitesli otomatik vites araçların vitesinden çok farklı bunun vitesi. Mesela D G yok burada. Hani ileri geri yok. Burada R var. Artılar ileri vites burada. N park demek. Şu an parkta zaten. Bu aracımız hem de triptonik olarak kullanılabiliyor. Ondan sonra aracımız altı ileri gayet güzel. Gidişatı falan çok iyi. Şöyle arabada da ben görüntüleyeyim. Arkadaşlar yani e, ideal bir araba. Yakıt olarak ben çok güzel. Arabamızın e, şimdi bir sesini de duyurmak istiyorum. Ondan sonra ne diyeyim ben size, e, Allah herkese tekrar söylüyorum nasip etsin. Aracımız boyutuna göre bir üç motorlu. Ne bileyim hani e, bu boyuttaki araba bir üç motor küçük mü? Evet küçük. Şu araba bir beş olsaydı daha güzel olurdu. Artı şimdi kafama tek takılan soru, bu araç şu an ticari geçiyor arkadaşlar. Ben şimdi e, şu virüsten dolayı çoğu yerler yine halen kapalı. Bilmiyorum hani açık mı değil mi? Ben fiyat servisine gideceğim bu araçtan dolayı. Neden diye sorarsanız bu araç eğer ki hususi otomobile çevrilirse iki yılda bir muayeneye, ben bu aracımı iki yılda bir muayene yapacağım. Onun da videosunu çekeceğim eğer çevrilirse. Çünkü herkesin kafasında böyle bir soru var. Niye ben ticari araba biniyorum? İki yılda bir muayene yapsam daha iyi olmaz mı diye insanların kafasında bir soru işareti. Bu da benim kafamda bir soru işareti oldu. Ben bir abimizden duydum. Bir de dedi, bir danış dedi, bir sor dedi. Bak dedi, hani dedi olursa dedi çevir dedi. Çünkü arabayı çevirme amacımdan tek bir araba e, hatasız, yandan, önden, arkadan hiçbir yerine kazası yok. Sadece bagaj kapağının sol uç köşesinde dururken bu araca çarpmışlar. Ufak bir işlem var. Ondan dolayı küçük bir avuç kadar lokal zon dediğimiz bir boya tarzında boya var. yedi yüz elli T L bundan dolayı trameri çıkıyor. Ondan dolayı arkadaşlar harici hatasız. Bu arabanın daha detaylı videolarını da çekeceğiz. İnşallah e, gün gelecek. Şu an e, yeni aldığımız için yapamıyoruz. Ama yine söylediğim gibi şimdi arabanın sesini dinleteceğim size arkadaşlar. Kuzen ben de dışarı. Arkadaşlar şimdi sesini de dinleteceğim size. Öncelikle şöyle bir yapayım bir tık. Şu sesi de duyun.
Meydan okuma yok. Ben sadece içimden geldiği gibi yapıyorum. Herkes birbirine meydan okuyor ama ben okumuyorum. Benim arabam burada. Dedikten sonra hemen çalıştırma pozisyonuna geçelim. Bu arabalarda arkadaşlar eğer böyle arabası olan vatandaşlarımız bilir. Nasıl diye sorarsanız bu arabamızda çalıştırmadan önce ben arabamı şu an boşa aldım ama bu arabamıza frenle debriyaj konumunu yaptığı için frene basarak çalıştırıyoruz, yoksa çalıştıramazsınız. Bu arabalarda da öyle bir özellik yapmışlar. Tabii başka arabalarda da var ama bunda böyle yani, ne bileyim anlatabiliyor muyum, anlayabildiniz mi? Şu an basılı çalıştırıyorum. Arabamız şu an çalışıyor. Kuzen getirse kilometrede görsün. Belki hani sallıyor, yalan söylüyor derler. Bakın arkadaşlar, seksen yedi bin kilometrede şu an. seksen yedi bin on yedi, on yedi kilometrede. Aracımız şu an N'de, park halinde. Ondan sonra aracımızın şu an İstanbul'dayız. E, otuz bir derece şu an İstanbul'da sıcaklık var. Şöyle bakın, göster orayı, paneli yine göster. Şu an auto dedi mi? Şu an araba otomatik viteste. Şu an geri viteste. Şu an yine o şey halinde, hareket halinde, ileri viteste. Şöyle geriye çekiyorum. Ekranı göster. Şu an şeyde kullanıyorum, manuelde. Arkadaşlar bu arabada benim takıldığım, beğenmediğim bir nokta var. Ne diye sorarsanız gel kuzen çıkmadan bir daha göstereyim. Hani bir, bir tık daha şu teyp olayını daha güzel bir ufak da olsa bir, tabii yeni modellerinde var da bir teyp olarak koysalardı daha iyi olurdu. Biz buna tabii gelir gelmez hemen U S B takamadığımız için, Bluetooth'ta kolay kolay bağlanamadığımız için biz şuna şöyle bir şey koyduk şuraya hemen ekstradan. Sağ olsun İsmail arkadaşımız, bir arkadaşımız da bu işleri biliyor, seviyor. Ona da teşekkür ediyorum. Böyle bir fikir verdi bize. Bunu buraya yerleştirdik. Hiçbir şekilde zarar vermedik tabii yaparken de. Ama tabii buna çok güzel, e, hediye olarak bir teyip sipariş verilmiş. O da yolda, o da geliyormuş. Çünkü seven dostlarım çok. Şöyle kaputu da kaputu da açtım. Motor kısmını görün. Ondan sonra arkadaşlar gel güzel. Şu motor şeyini de göstereyim sana. Açabilirsek tabii. Şöyle açtık. Nerede bunun demiri? Bunun Şu motoru da gösterelim. Pırıl pırıl. Arkadaşlar bakın hiç kullanılmamış sanki. Şöyle göster güzel. Yani diğer böyle K M'si yüksek araçlarla karıştırmayalım. iki bin, iki bin yirmi model araba gibi arkadaşlar. Çünkü hiç ezilmemiş, yıpranmamış, hiçbir şekilde yükü vurulmamış. Yani o yüzden Allah herkese böyle bir araç nasip etsin. Hele şu an zaten araba alım satmak çok zor. Çünkü bir herhangi bir aracınızı, elli bin liralık bir aracınızı bugün elli bin liraya ya da elli beş bin liraya verdiğiniz zaman onu hiçbir şekilde geri alma şansınız yok. Çünkü otomatik olarak hemen üstüne on lira, on beş lira, yirmi lira koyuyorlar. Bu ne demek? Bu demektir ki arkadaşlar yani durumu orta şey, durumda olan bir vatandaşımız kolay kolay araba alma şansı şu an bitti. Çünkü neden? Sıfır araba ülkemize koronavirüsten dolayı gelmiyor. Bunda ikinci ele yansıdı. İkinci el efsane yüksek. Ben de aracımı aldığım fiyatı söylesem belki diyeceksiniz ki yalan söylüyor ama harbiden de öyle. Ben arabamı yetmiş bin liraya aldım. Halbuki dört ay önce şu araba kaç paraydı? kırk beş lira, elli lira, en baba elli beş liraydı. Bu araba üç ay önce, virüsten önce, ama şu an elli elli beş liraya alma şansınız yok. Çünkü adam iki yüz bindeki iki yüz binde adamın arabası aynı kasa, aynı model. Hatta adamın arabasında kaza, bela, darbe var. Adam istiyor altmış altmış beş milyar para. Tabii biz bunu aldığımız abimiz ev alacağı için bunu acil satılacak. Çoksa abimiz hani durumdayız zaten. Çünkü dedi veremem dedi. Ben dedi ben dedi bunu veremem dedi. Ama dedi şimdi siz dedi madem dedi İstanbul'dan geliyorsunuz, size bir güzellik yapın. Normalde seksen iki lira yazmış fiyatı. İlandaki fiyatı seksen iki liraydı. Biz ciddi alıcı olduğumuzu anladı. Biz hemen biletlerimizi aldık, resimlerini fotoğrafladık, gönderdik çünkü inanmıyorlar. Adam diyor ki bizim gibi diyor İstanbul'dan geliyorum deyip de ya da farklı bir ilçelerden geliyorum deyip de gelmeyen çok arkadaşımız oldu. Onlar yüzünden satmaya kalktığım aracımı Artvin'de, ilde isteyen oldu. Ben söz verdim dedi. Veremem İstanbul'da yani herhangi bir şeyden gelecek vatandaşlarımız için. Engelledim satmamı dedi ama dedi hiçbiri gelmedi. Biz dedik ki abi dedik biz geleceğiz. Nasıl? Sana dedi kanıt göstereceğiz. Biletimizin resmini çektik gönderdik. Hani gittik aldık. Kuzen de sağ olsun bir gün, iki gün benim için iş yerinden izin aldı. Fedakar, Allah razı olsun. Onunla da güzel bir efsane challenge çekeceğiz. İnşallah şu virüs muhabbetini bir, bir tık da olsun atlatalım. Allah hani bu durumdan hepimizi korusun, tüm dünyayı korusun diyerek yine arabamızı gösterelim. Güzel ufaktan bir etrafını dön. Bir detaylı görüntü verelim. Dur kaputu da kapatalım. Daha güzel bir şık görünsün. Şöyle, şöyle arabamızın detaylı göster.
Arkadaşlar ekstradan neyi var? Ee, yedek isletmesi bile fabrikasyon. Sağ olsun bu konuyu ben çok sevdim. Jant. Yedek isletmesi bile aynen böyle. Yani yedek isletmesi, altındaki isletme aynen böyle. Şu an arabanın altında olduğu için gösteremiyorum ama aynen böyle. Geniş tavan lastik koymuşlar üstüne. Bu da benim için bir avantaj çünkü daha güzel bir görüntü veriyor. Şöyle bir arkadan görüntü alacağız zaten. Bagaj kapağını kapatıyorum. Samsunlu olduğumuzu da herkes bilsin. Bilmeyenler. Hemen yapıştırmış babam buraya sağ olsun. elli beşi. Şöyle kuzen bir olduğun yerden yere çöküp de arka tekerleri şu görüntüsünü alır mısın? İstersen az daha yaklaş. Sağ tarafı belli olmuyor. Oldu mu? Tekerin genişliğine bakın arkadaşlar. Bir karıştan aynı yer bir karış. Geniş taban lastik koymuşlar üstüne ekstra. Şimdi biz bu arabayı modifiye yapacağız. Ee, ben modifiye yapacağım derken yorumlarda ne tür bir şey koymamı istiyorsanız arkadaşlar, takipçilerim sizi seviyorum, sizi dinleyeceğim. Öncelikle şuraya bir hemen olmazsa olmaz spoiler hemen koyuyoruz. Ondan sonra ekstradan üstüne port bagaj. Böyle onları yaptıktan sonra güzel bir efsane video daha geliyor. Ondan sonra daha ne koyacağız? Cam rüzgarlıkları. Bu arabanın fabrikasyon orijinali anahtarında. Şöyle anahtarı da göstereyim. Kuzen bir de yanıma gel. Şöyle detaylı. Arabanın özelliği bu. Ben bunu İstanbul'da bir abimiz gösterdi bana. Ben bilmiyordum. Arabanın kapama tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bak camlar açık şu an. Arabanın içinde de kimse yok. Belki inandı, inanmayabilirler. Arabayı da içinde göster kuzen. Şöyle bir önce. Kimse yok arabada arkadaşlar. Kumandamız bakın. Basılı tutuyorum. Camlar kendi kapanıyor. Ben bunu İstanbul'da bir abimiz söyledi bana. Bakın arkadaşlar. Camlarımız kapandı. Fabrikasyonmuş bu. Sonradan değilmiş. Yedek anahtarında da bu özellik yok ama yedek anahtarı normal anahtar. Bu arabanın e, fabrikasyon arka camlarında ve arka camında, bagaj kapağı camında film var. Ama ön camlarında yok. Gördüğünüz üzerine ön kap, e, şoför kapısıyla şoför yanındaki kapıda koltuklar şeyinde camında yok. Ön camında da yok. Ben bu arabaya şimdi e, modifiye yapacağım. Kafamda öyle bir canlandırma yaptım. Şu an planımı yaptım. Şunları koymuşlar ekstradan. Belki ben bunları söküp atabilirim buradan. E, marş bir yer koyabilirim. Ne bileyim, onlar üstünde şu anlık duruyor. Ön camına film çekeceğim. Yan camlara film çekeceğim. Ön camların rüzgarlıkları Koyacağım. Şunları e, ayna kapaklarını e, krom yapacağım. Böyle bilirsiniz. Kapı kollarını krom yapacağım. Şuradan şöyle yukarıya şu şekilde şu aradaki detay, kuzen yaklaş, şurayı da göster. Şurada bak fabrikasyon bir e, siyahlık bant çekmişler. Ben tabi burayı da böyle yapacağım. Şurayı burayla birlikte bu şekilde burayı da yapacağım. Arabamızın ön tarafında da bir ekstra bir şey yapmak düşünüyorum. Aracımıza bir sakal atacağım. El tampon altına bir karış yere değmedi yere şu mesafede bir kibrit kutusu kadar. Şu anahtar olacak yani koyduğum sakalda. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum şimdilik. Bunu sarıya boyadık. Abi dedi ki Galatasaraylısın. Arkası kırmızı, önü de sarı olsun. Paris etki romantik. Biz romantiyiz yani, Paris etki romantik. Diğeri. Arkadaşlar aracımız bu şekilde. Hani e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben arabamı aldım, videosunu çektim. Allah herkese nasip etsin. Allah herkesin gönlüne göre versin. Hani Rabbim utandırmasın. İnşallah bizi de utandırmaz arabamızdan dolayı. Çünkü arkadaşlar dört dörtlük bir yaşantım yok. Çektiğim videolardan bilirsiniz. Allah hani gönlüme göre böyle bir şey nasip etti. Babam da yardım etti, kardeşim de yardım etti. Aileye ticari aldık. Normal bundan önceki normal taksidi, bu ticari. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Efsane bir güzel video çektim sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda ne tür videolar çekmemi istiyorsanız belirtiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.